Ama kimse bizim gibi oynayamaz. Çünkü kimsenin ekibinde bu kadar maymun bir arada değil. Bizimkinin bir tık hayvanat bahçesi kokusu olabilir. Şimdiden özür diliyorum. Apes Strong Together diyorum. Aynen öyle. Ekibi sayıyorum size. Bak, Demirbaşlar, ben Ceso Kekeç, artı Yagolata, Aybiş, Kermiş, artı Raremiz. Boşta başı çekenler daha doğrusu. Bugün bu oyunu oynuyor olacağız. Haberiniz olsun.
Abi şu sesi kapatamıyoruz mu ya?
Ne bu?
Server açıldı mı?
Ne 1 2 3 4 ne? Level mı seçtim? Tamam, level 1 1.
Bölümler herhalde. Ne yapıyorsun şimdi?
Neyle oynuyoruz? Lan kafama çıkmayın lan.
Arkadaşlar renginizi şeyinizi söylemeyin.
Ya,
Bak
Abi kim aşağı inin?
O düşen aptal kim?
elenenler var.
Kırmızı kim?
Oğlum sarı kim sarı? Gelsene sarı.
Şişko kerme buraya gel.
ya
Bir dakika lan bir dakika.
Ben sarı. Sarı sarı kimin yarı?
Yavaş gidin yavaş, yetişemiyorum, koşamıyorum.
Lan dur dur itme itme itme.
Aptal seni aptal.
İtme itme.
Köprü yapmamız
Lan ne yapıyorsunuz?
Dur dur.
lazım beyler.
Lan şeyin köprü yap köprü.
Köprü yap gel. En aşağıda ben varım.
Jump boost yapmamız lazım.
Yaptım yaptım.
Geliyorum.
Jump boost evet.
Lan ne oluyor?
Lan lag.
lan.
Lan lag var admin.
Lan bu lag ne?
Admin nasıl admin?
Admin.
Gerizekalı.
Yaptım. Geç. Geç atla atla.
Semi Allahu men hamide.
Ya köprü yaptı.
Hadi eyvallah.
Yol yaptı. Köprü yaptı lan beklesenize.
Köprüyü açtım. İnşaat mühendisiyim işte böyle bir adamım. Aa, anahtar var anahtar.
Lan tuşa basma.
Anektarı alın anektarı.
Bir köprü daha.
Alırım lan anahtarını. Anahtarını alırım lan.
Oğlum sıçtın lan.
Alırım lan anahtarını. Lan sal yine yukarı çıkayım.
Ne oluyor şimdi? Bir dakika.
Ya bir çık.
Oğlum bir dakika durun bak. Tuşlara basarak.
Ben
Zıplama, zıplama gerizekalı Turgut.
lan oğlum bir durun, anahtar bende, mal mısınız?
Hayır ben de.
Bak bir dakika bir dakika arkadaşlar.
Sakin dur.
Bir dakika.
Ha.
Ya zıplayan. Heh.
Ha? Ha?
Salaklar
Geri
Kim bu?
sıkıldı.
gel.
Şimdi bu yayında sövülmeme ihtimali yok Berke.
Sağ üstteki kim bu? Kim bu sağ üstteki?
Ben sana onu bir söyleyeyim baştan.
La bir dakika, bir isminizi bir söyleseniz Allah için, kim bu üstteki?
Turgut.
Kekeç o kesin %100.
Ben doktorum abiciğim.
Elimdeki Turgut, ben morum mal.
Hayır bak ben sarıyım.
Ben sarıyım bak, ben sarıyım.
Ben sarıyım.
Ben şu an yeşilin üzerindeki
Ben sarıyım, ben sarıyım.
Ben sarayım diyor bak. Turgut.
yeşilin üzerindeki benim. Yeşilin üzerindeki bak zıplıyor.
Bak zıplıyorum, ben sarıyım bak.
Turgut o Turgut, Turgut şişkosu o yukarıdaki.
En yukarıdaki Turgut evet.
Hayır ben en aşağıdakiyim.
Ya Turgut.
Yine aşağı in de yukarı çıkak biz de.
Küfür yiyeceksin ha Turgut bak.
Oğlum hep en yukarıdayım.
Ya gel in aşağı.
Hep en yukarıdayım, zirvedeyim diye kıskanıyorsunuz
Ay
Yukarı çık
değil mi?
anahtarı çıkarın anahtarı. Ha.
anahtarı aç.
Bizim de çıkmamız lazım.
Aferin çocuklar.
Geri
Aferin ha.
Aa ben de çıktım. Ne bok yerseniz yiyin aşağıda.
Hadi gidelim.
Koyayım.
Lan diğer dünyaya geçtim. Diğer dünyaya geçin W'ye basıp. Gel gel yukarıdakiler gel gel. Diğer dünyaya gel.
Lan şuradan bir inin bakayım bir ya.
Arkadaşlar ilk seviyede tıkandık, ilk seviyede.
Ya gel buraya Kekeç, gel buraya, gel gel.
Bunlar Suriye kaldı.
Lan bu ne? Sınırdan geçemiyoruz.
Aç kapıyı aç.
Kekeç gel buraya gel. Sınır kapılarını açmamız lazım, gel buraya.
Gittim. Nasıl geri geliyor?
Yok oğlum, herkesin gelmesi lazım.
Nasıl geri geliyor?
Geç.
Gerizekalı Turgut çıkmadı mı?
Space'e bas.
Lan nasıl geri geliyor?
Hayır, hayır. Ben buradayım aşağıda.
Aşağı atla anana küfür yiyeceksin şimdi ha.
S'ye bas, gel buraya. Ya Ayberk daha 10 dakika olmadı oyuna başlayalı ya.
Oğlum bak.
Abi bak yukarıda bekliyor.
Ama adam birinci bölümü geçirtmiyor ya.
Ama bir şey değil mi? Geri gelemiyorum ben.
Ya Kekeç ya.
Berke restart'ı
<laughs>
Space'e bas.
koy, Berke restart'ı koy.
Hayır hayır.
Lan bastım space'e bir şey olmuyor.
Özürlü kekeç kekeç.
Lan abicim aldım.
W A S D Space.
Chat yok mu ya bu oyunda?
Basıyorum işte.
Yap.
Abi aptalsınız.
Level 1'i tekrarladık
Ya aptalsınız
Ya,
arkadaşlar, sağ olun.
diyor bir de kekeç, mal mısın ya?
Anahtarı buldum, açtım kapıyı işte.
ya keki ya anahtarlar koltuğun altına
Hepimizin çıkması lazım. Özürlü bebe.
Sakin bak. Sus.
Abi sen de çıkacaksın.
Sus. Sus. Ya sakin. Dur. Gel abicim. Atla abicim. Geç.
Arkadaşlar sakin. Sal beni
Geç.
Atla merdiven yap,
yukarı.
Geç mavi. Geç mor.
merdiven yap.
Gel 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 gel.
Geç mor. Geç. Sus.
Abi biraz daha lazım.
Sağa git sağa.
Abicim
Orospu çocuğu.
Gel gel.
niye kalın da?
Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha yeşil. Yeşil zıpla. Yeşil. Aa, yeşil. Allah'ım.
Oğlum sakin.
Sakin. Bak.
En alttaki kim sabote eder?
O aptal kim? Abi gelin gelin yukarı. Aptal herifler. Bir tane daha lazım.
Ya çok fena hainlik yaptım.
Bir tane daha. Zıpla. Ne? Aç kapıyı.
Tamam o sana lan niye açtın?
Geç.
En alttaki kimse eline sağlık.
Anahtarı al. Anahtarı al. Anahtarı al.
Sakin.
Hop. Aldım anahtarı.
Tamam.
Tamam
Ben gidiyorum yine,
Zıplama
bak durun
görüşürüz.
şurada.
durun durun bir durun.
Dur. Dur şimdi. Dur.
Bak zıplama.
Dur.
Kekeç zıplama.
Dur. Bekle. Gel.
Oğlum.
Abi.
Ya.
Gel in aşağı. İn.
Yapış. Şaka mı yapıyorlar? Gerçek mi?
Hı. Gel.
Ya evet.
Bozuldu mu asansör? Ha yok,
Üst üste bineceksin abi.
Aç kapı yapma, aç kapı yapma.
hepimiz olması gerekiyor.
Bu yayın Berke'nin kanalı kapanır.
Kurtuluyor.
Ben söyleyeyim.
Ya oğlum şuraya bir gelsenize artık, çıldıracağım ya.
Lan geçmeyin oğlum siz. 10 IQ musunuz lan?
<laughs>
İyice bir çıksın. Yukarı çıksın bak. Bekle. Dur.
Bekle Turgut. Turgut bekle.
Dur.
Bekle.
Dur.
Turgut.
Ya Turgut bekle, sen ne anlıyorsun Turgut?
Ya Turgut.
<laughs>
Amına koyduklarım. İniyorum lan asansörden.
Dur lan dur. Şu anahtarı şu salaktan alsanıza.
Alamıyoruz ki.
Gel. Bir daha gel.
<chuckles>
Bir daha gel.
Aha geldik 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 geldik.
Ha.
Geç geç.
Aç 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 aç.
Tamam aç kapıyı, aç, aç kapıyı.
Çık çık.
Lan anahtarlı maymun kapıyı aç.
<laughs> Çekil çekil Veysel Efendi çekil.
Ya kapıcı efendi açsana
Kapıyı aç.
Lan niye bana veriyorsunuz anahtarı?
şunu.
Lan aç şu anahtarı.
Çekil.
Ya.
Çekil.
Heh.
Lan çekil.
Diğer dünyaya geç.
Anahtarlar
Geç geç.
Oğlum daha ilk bölüm lan bu, ilk bölüm.
koltuğun altında.
<laughs>
Oo, bitirdik olayı. Çok basit oyun.
Turgut trollü abicim, olmaz ki böyle.
Turgut trade yapıyor abi.
Ya ne trollemesi gelmiyorsunuz?
Oh.
Lan salak yukarı çıkıp durun.
Dur.
3 7.
Anahtar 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 anahtar.
Dur. 3 kişi buraya lazım.
Enaktar?
Bin üstüne. Bin üstüne. Aldın.
Aldım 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 aldım.
Sakin. Sakin. Sakin.
Koşun.
Sakin. Üst üste yığıl. Yığıl. Yığıl üst üste.
Koşun.
Sakin.
Ve lan
Ben
Gir gir araya gir morlu.
Olmadı abi dur.
Heh.
Merdiven merdiven. Ben nasıl çıkacağım orayı? Zıplayamam ki o kadar.
Gel şöyle üçgen hafif.
Gömer.
Heh.
zayıfla biraz.
Aga hiç bilmiyor ya. Statik bilgisi yok.
Basın basın.
Tamam yapış yapış yapış.
Heh.
En alttaki yürü, sağa yürü.
Aşağıdaki yeşil.
En alt, en alt.
Daya daya.
Yeşil.
Daya daya.
Daya daya yeşil.
Tekle tekle.
Tamam dayadım ama.
Kimde mi?
D'ye bas, D'ye.
Ikın ıkın ıkın.
Devam. Devam.
De bas
Devam. Devam.
D'ye bas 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 bas.
bas, D'ye bas.
Ikın ıkın.
Oo. Lan.
Biraz daha, biraz daha.
Allah!
Dur oğlum.
Lan durun durun.
Aç kapıyı.
Abi geri gel. Üst üste olman gerekiyor.
Gerek yok ki ona.
Gelin
Aç kapıyı
Baharat.
merdivenle gitmemiz lazım buraya geri.
Turgut efendi.
Hatta Biraz kırmızı biraz geri gel.
Çekil artık çekil.
Hı. Gel biraz geri. Gel. Nasıl atlatacağız biz seni?
Kırmızı nasıl
Aşağıdaki nasıl çıkacak?
Bana ne mık? <laughs> Nasıl çıkarsa çıksın.
Ya şöyle olacak, bekle. İt, it.
Bunu sola doğru ittirelim.
Sola it, sola it.
Başlangıca doğru.
İtemezsiniz ki 4 kişi lazım.
Hayır dur sakin. Bir daha çıksın üst üste.
Nasıl içeceğiz abi?
Başlatın bari baştan bölüm abi.
Üstünde durma. Üstte duracaksın sadece.
Tren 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 yap, tren yap.
Sadece.
Gel gel
Tren tren
Sadece.
Hayır,
arkama yap.
arkaya tren yap.
bir kişi lazım. Bir kişi. Gel gel gel.
Bağla bağla arkadan gel. Oğlum ne yapıyorsun?
Bağla bağla bağla.
Düz bağla şunu.
Lan Turgut ne yapıyorsun? Dayıyorsun bana şerefsiz.
<laughs>
Kim
Şimdi bir dakika.
Ne yapıyorum?
elledi lan götümü?
İlerlemiyor yoksa.
Gel gel en geri gel. Gel en geri. Heh. Mal gibi ittirmişiz amına. Heh. Kalktır abi buzdolabına.
Burada sağda kalan ne yapacak?
Hop.
Şimdi gel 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 gel.
Öyle bir şey yok ki. Go.
Tıkla gel.
Sağda kalmayacak.
Anahtarlar kapı. Koltuğun altında kalıp beni ara.
Kimse sağda kalmayacak abi.
Go go go.
Bas artık
Yeşil aç. Kelmiş abi aç kapıyı.
Kerpiç abi.
Ben yeşilim, ben sarıyım.
Çekil. Çekil oğlum çekil.
Çık çık. Sıkıştık kapıda.
Bok rengi çekil.
Tamam güzel.
1-2 saat oynayacağız bunu ya. Oradan geçeceğim öyle.
Oh.
En fazla 20 dakikam var.
Abi lol geç.
Bu işlemci hızıyla mümkün değil.
Abi lol.
<laughs>
Bekle.
Evet, sakin.
Sakin sakin.
Bak sakin.
Bak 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 bak. Turgut trolleme bak.
Sakin.
Salak en üstte
Çocuğun ya.
Koyayım sizin oynayacağınız oyunu.
Abi kim trolledi?
Ya bak bu morlu kim Turgut bak.
Abi yapma bak.
Ya,
Embesillik yapma.
Lan düşeceğim.
gerizekalı. En yukarıdaki belki nasıl
Bak.
Lan
Sakin.
trollüyor?
Kırmızı kim?
Bir dakika.
Kırmızı kim?
Sakin.
ben değilim, ben değilim.
Şu önce şu mavinin intihar etmesi lazım. Bir dakika.
Bak mor
Ağırlık kimde, bende mi?
Ben intihar mı edeyim?
Turgut bak.
Ağırlık kimde şu an? Bir dakika dur. Bekle.
Lan ben de git.
Tek parça olmamız lazım. Lan dur. Heh.
Ha tamam dur dur tamam oldu oldu.
Oldu dur. Sakin.
Tepeye zıpla, tepeye zıpla.
Bekle. Biraz geri.
Dur. Durun durun.
Abi dur artık.
<laughs>
Dur artık. Mor atla aşağı.
Ciddi aptal bak aptal.
Ya bak bir durun, Allah için bir durun ya. Bak bir durun.
Atlamayın artık.
Dur. Sakin. Ben
Bak bekle bekle.
Lan merdiven.
ilerledim.
Ay.
Ya ananı.
Lan kırmızı.
Çık üste çık.
Bak.
Kırmızı atla aşağı bir dakika. Heh, sakin.
Ha bak bekleyin
Üstüme zıplasın, üstüme zıplasın.
Gel yukarı.
bekleyin.
Düş aşağı.
Bak bekleyin.
Düş sarı.
Bak mavi benim, bekle.
Sarı, sarı aşağı düş, sarı aşağı.
Bekle düşmesin, bekle bekle.
Tamam.
Düşmesin bekle.
Düşecek. Ver benim bir ayağım çukurda.
Sarı şimdi düş aşağı. Sarı şimdi düş aşağı. <laughs> Ya.
Ya ne yapıyorsun?
Abi var ya bak küfür edeceğim ha.
Oğlum. Ya bak.
Bak.
Resetlememiz lazım da o yüzden.
Lan yanlış oldu.
Hayır hayır lan hayır.
Ya
Tamam tamam.
Yapmayın yapmayın.
Sakin. Bir alttaki emir vermedikçe kıpırdamayacaksın. Sus.
Bak ben maviyim. Hafif gidiyorum.
Abi bir tık sağa.
Tamam.
Git.
Berke ben yeşilim. Bekliyorum burada.
Ben de gittim hafif.
Heh.
Sen bir tık gidebilirsin bak Yago.
Bir götüm ilerleyeyim mi? Bir götüm ilerliyor mu?
Hayır hayır ilerleme. Götüm ilerleme.
Hayır hayır.
Dur ben çok risliyim,
Evet evet.
Zıpla zıpla
Ha tamam
ben çok risliyim.
zıpla helal zıpla.
Heh.
tamam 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 oldu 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 tamam.
Aç yolu. Aç
Hadi aç şunu
Bas.
Turgut aç.
Turgut, aç şunu.
Aç.
Ya Allah muhtaç etmesin ya.
Turgut ya niye seni çıkardık? Açsana şunu Turgut.
Abi Turgut niye yukarıda ya?
Aha kendi kaldı.
Lan Allah. Ulan dodge'ladım valla.
ben burada kaldım.
Kenan komutan.
Galiba biz aşağıda kaldık.
Lazım bize.
Lan ben burada kaldım.
Hepimizin buraya basması lazım galiba.
Dur dur hepimiz. Ha şimdi biz Turgut'un açmıyoruz lan Turgut seni.
Açma, anahtar bende.
Geber.
Lazım.
Benim enektarlar koltuğun altında.
Gel gel gel. Mavili ne yapıyor?
Dur ittirme ittirme mavi.
Mavili.
Heh, sen geç buraya mavi.
Mavi ne yapıyor?
Lan oğlum ma. Turgut gel aşağı.
Gel.
Oğlum çok yüksek, ölürüm oradan atlarsan.
<laughs> Ya.
Ya kule yapın şuna.
Geber.
Gel ben tutarım gel.
İnsin şişman. Kule yap şuna.
Gel gel kule yapalım.
Kule yap. Kule yap.
Yap kule.
Yap yap.
İnsin Şehzade Hazretleri amına koyayım. Gel.
Merdiven yapın. Sırtınıza basarak in.
<laughs>
Lan burası merdiven.
Arkadaşlar siz bencilsiniz galiba.
Hadi abim hadi. Siktir git kırmızı hadi.
Buradan aşağı atlasam götüme girer o.
Tamam.
Ah.
Heh.
İn aşağı.
Lan anahtar gitti. Ver lan anahtarı.
Tamam, bilir kişi kim? Tamam.
Hadi Aras Kargo kapı.
Ver lan anahtarı.
Anahtar aç aç.
Aç aç abicim.
Turgut aç şurayı Turgut.
Aç.
Hah.
Gir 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 git git.
Geç diyor dünyaya.
Grın grın.
Bu oyun amma
Helal.
Başarılı.
zormuş ya. Siz.
Bu oyunda oğlum beginner'dayız daha. İleride ne yapacağız bu beyinle?
Olduğu kadar artık.
Evet.
Aha.
Lan bizi mi?
İlk gelen kazanır.
Berke biz kaldık.
Sakin.
Lan lan lan
Allah!
Geliyor, itekleyin.
lan.
<laughs> Lan oğlum.
5 kişi lazım buraya.
Aşağıda ne var?
5 lazımmış. Bir mavi de gitsin oraya. Tamam.
Lan, ha anahtarı getireceğiz daha. Enektarlar koltuğun altında kalın.
Gel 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 gel.
Tamam.
Oğlum zıplama.
Dur dur.
Kanka zıplama orada.
Kardeşim indir indir.
Tamam.
Dur.
Gel.
Asansöre gel.
Biraz bir tık daha indir.
Gel asansöre.
Heh, tamam.
Çabuk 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 zıplayın.
Dur dur
Ya
Dur dur o insin o insin o
bekle. Zıpla zıpla şimdi.
O şimdi soldan gidecek.
gitsin.
Hayır hayır. Kişi soldan gidecek.
kafama oturursa nasıl yapacağız?
Tamam yürü zıpla zıpla.
Sakin dur.
Gel gel buraya zıpla, buraya zıpla.
Ben hayır hayır.
Lan anahtarı çaldılar.
Ben zıplayacaktım.
Lan ben kaldım ben kaldım kardeş.
Tamam.
Ben kaldım kardeş.
Al şunları.
Ben kaldım.
Ben kaldım kardeş.
Kerem abi biz de merdiven yapalım aşağıda gel.
Ha tamam biz şimdi aynen iki kişiyle biz çıkalım.
Dur dur bak gelin gelin. Hayır hayır gelin buraya.
Siz kalın orada.
Gelin buraya.
Lan ne gelin.
Ya bu kim bu?
Ah.
Yani kim bu? Nereye gidiyor?
Abi niye bu böyle bir MP? <laughs>
Ya Allah'ım ya.
<laughs> Gelsene buraya.
Takıma ihtiyacımız varmış şaka, yapacak bir şey yok.
Aşağıdakileri almamız lazım. Gel. 3 kişi daha gelsin yanıma.
Ya keşke not defteri açsa tek tek fişle şunları. Hangisi hangisi.
Hayır bak.
Abi Allah tutacağım he.
Soldan, soldakinden çıkmanız lazım.
Ha.
Hayır hayır, buradan gelmesi lazım.
Gel gel
Gel
Gel abi.
Kermuş
Bak zıpla.
gel gel gel.
gel gel.
E nasıl
Zıpla.
Zıplayın. Bak bak bekle
Zıpla.
Biri çıkacak.
bak bekleyin.
Sus.
Bir susun. Bak şimdi bekleyin.
Hayır hayır, zıpla zıpla.
Bekle. Geç thaldrin. Geç abiciğim.
Birini daha merdiven yapsın. Ha.
Tamam. Biri çıktı.
Biri daha çıksın.
Bir tane daha.
Çık bir tane daha.
Bir kişi daha.
Yeşil.
Arkadaşlar
Çıkıyorum abi.
Ha
hadi.
Heh.
tamam.
Sakin.
Tamam şimdi çıkacağız yukarı.
Dur. Bekle.
Geliyoruz. Bak mor kim pembe yapma Turgut, bak Turgut
Heh.
Oğlum
Atla biri daha. Tamam. Atla. Atla atla.
Bu
mekaniği böyle hadi.
Zıpla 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 zıpla.
kadar ya.
Çaldım anahtarı.
Bir kişi lazım lan. Gelemedim lan.
Lan ben kaldım.
Of.
Aa ben onu gelemedim.
Ben kaldım kardeş.
İkişer ikişer. Abi ikişer ikişer ikişer.
Oğlum vallahi fişleyeceğim size ha.
Bak.
Yanlışım var, sen de gittin kardeş.
Lan bloklamayın beni.
Biri binsin. Heh, bekle sus. Bekle be. Bekle. Geç. Heh, in aşağı geri.
Ayberk.
Al bizi de.
Gel.
Ayberk.
Tamam.
He.
Geç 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 geç. Geç.
Hangi renksin?
Sıçmık rengi.
Gel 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 gel. Gel.
<laughs> Kapıyı aç Ayberk o zaman.
Kapıyı açın anahtarcı adama.
Gır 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 gır. Tıttırı.